Merhabalar, Rota Sağlık'a hoş geldiniz. Bugün Doktor Dilanur Gücük ile birlikte anemi hakkında konuşacağız. Merhaba Dilanur Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Ee, o zaman hızlıca sorumu sorarak başlıyorum. Anemi nedir? Bizi bu konuda aydınlatır mısınız?
Tabii, e, anemi aslında kanımızdaki al yuvarların sayısının az olmasından kaynaklanıyor. Al yuvarlar demir ve hemoglobinle birlikte dokularımıza oksijen taşıyan hücreler. E, bütün kanımızı dolaşıyor, bütün dokularımıza oksijen taşıyor. O yüzden aslında çok kilit bir hücre. E, bu aneminin nedenlerinde bu demirin az olması olabilir, hemoglobinin az olması olabilir ya da hemoglobinin olması ama düzgün çalışamaması olabilir. İşte çok hızlı yıkılması olabilir vücudumuzda. Hani bu daha çok demir eksikliğine neden olabilir ama e, aneminin aslında genetik birçok sebebi var. Ya da işte bunun arasında kanserleri sayabiliriz, diğer vitamin eksikliklerini sayabiliriz. Yani aslında anemi dediğimiz zaman çok geniş bir çerçeveye yayılıyor.
Hı hı.
Ama genel hatlarıyla anemi bu.
Teşekkür ederim. Ee, peki anemi ne kadar yaygın?
Anemi gerçekten çok yaygın. Ee, özellikle dünyada iki milyardan fazla insanı etkiliyor. Bu da dünya nüfusunun yaklaşık yüzde otuzuna geliyor. Ee, Türkiye'de de demir eksikliği en sık nedeni aneminin. Ee, hatta e, geçtiğimiz yıllarda Sağlık Bakanlığı'nın Demir Gibi Türkiye programıyla bu demir eksikliğini azaltmayı hedeflemiş. Ama gene de hala bir numaralı anemi nedeni demir eksikliği ve hani görünen o ki ileride de bu böyle olacak.
Anladım. Ee, peki şunu sormak istiyorum size. Demir eksikliği kimlerde görülür sıklıkla?
Demir eksikliği özellikle beş yaş altı çocuklarda yaklaşık yüzde ellisinde görülen bir şey. Aynı zamanda doğurganlık çağındaki kadınlarda, hamilelerde çok sık görülen bir şey. Ve altmış beş yaş üstü yaşlılarda çok sık görülen bir durum. Bu yüzden hani özel olarak bu yaş grubundaki insanların ekstra dikkat etmesi gereken bir şey aslında.
Teşekkür ederim cevabınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, nasıl peki tedavi edilebilir? Tedavi yöntemleri nelerdir?
Tedaviden önce tanısından bahsedelim. E, çünkü yani tanıyalım ki ona göre tedavi edelim. E, tanı için öncelikle hastaların bu semptomları, bu şikayetleri olması çok yol gösterici. İkinci basamak olarak da asıl temel e, kaynağımız tam kan sayımı. Tam kan sayımıyla bu e, kanımızda eksik olan al yuvarların işte sayısına, e, şekillerine, büyüklüğüne dair bilgiler elde edebiliyoruz. Aynı zamanda vücudumuzdaki demir depolarını da görebiliyoruz ve diğer demir, e, vitamin eksikliklerine de hakim olabiliyoruz. Bu yüzden öncelikle e, tam kan sayımı istiyoruz. E, tedavi etmek için de aslında demir eksikliğinin böyle hani ayaktan e, alabileceğimiz oral preparatlardan hastaneye yatırılarak, hatta sevk edilerek tedavi edilmesine gerekecek kadar geniş bir tedavi skalası var. E, burada da biz işte ağırlığına, orta veya hafif olmasına göre yol alıyoruz. Ama daha yaygın olan e, kısmı oral olarak aldığımız preparatlar.
E, bunlarla ilk bir ay içerisinde aslında kanımızdaki hücreler normale dönüyor. E, o yüzden de e, hani insanlar o iyileştim zannedebilir ama bu sadece bu e, tedavinin ilk aşaması gibi. Çünkü vücut ilk önce kandaki eksikliği kapatıyor ama aslında bu eksikliğe neden olan depolarımız hala boş. O yüzden hani depoları da doldurmak için en az üç ay daha bu tedaviye devam etmek gerekiyor. Böylece bu yaklaşık dört ay kadar sürebiliyor. Hastaların çoğu hani bu ilaçların biraz e, dışkılama bozukluklarında e, ne diyeyim, ishal yapabiliyor, kabızlık yapabiliyor. Bu nedenlerden dolayı bırakma ihtimalleri çok yüksek. Yani çoğu hasta bu yüzden bırakıyor. Bunun için de tedaviye daha böyle yavaş yavaş başlanılabilir, daha düşük dozlarda başlanıp devam edilebilir. Ama dediğim gibi yani direkt e, tam kan sayımında işte alyuvarların yükselttiğini gördüm, o iyileştim deyip bırakmamak gerekiyor. Çünkü o aslında yanıltıcı bir iyileşme, tam bir iyileşme değil. Böyle.
Çok teşekkürler, sağ olun. Son olarak bu soruyu sormak istiyorum size. Demir eksikliği nasıl önlenir ve e, nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Teşekkür ederim sorun için. Öncelikle demir eksikliğine dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi bu e, hastalarda çok belirgin olarak işte toprak yeme isteği, buz yeme isteği olabilir. Ya gerçekten özellikle böyle çocuklarınızda işte toprak yeme ya da böyle çok fazla buz yeme isteği e, aklınıza demir eksikliğini getirmeli. Çünkü biz buna pika diyoruz tıpta. E, bu çok spesifik bir semptom. Hani direkt E, tanıya götürebilen bir semptom. Böyle çocuklar gerçekten saksıdan kaşık kaşık toprak yiyebilir. Benim kardeşim özellikle mesela, onda da demir eksikliği var. Ve yani sürekli buz yer, her şeyi buzla yer. Yani buzu tek başına bile yer. Hani böyle bir şeyin içine atmasına bile gerek olmaz. Yani bu da dikkat edebileceğimiz bir şey. Ee, önlemek için neler yapabiliriz? İlk başta beslenmemize dikkat etmemiz gerekiyor demir eksikliğini düzeltmek için. Ee, burada demirden zengin gıdalarda özellikle meyveler, sebzeler, e, kırmızı beyaz et, e, ten zengin beslenmemiz gerekiyor. İşte kuru üzümdür, pekmezdir. Ama bunlardan zengin beslenirken bu demirin emilimini arttırmak için C vitamininden zengin şeylerle de beslenmek gerekiyor. İşte portakal suyu olabilir, salata gibi yeşil gıdalardan zengin beslenebiliriz. Çünkü D vitamini ve C vitamini birlikte daha iyi emiliyor. O yüzden hani daha efektif, daha sonuca yönelik, daha faydalı bir e, beslenme programı sağlamış olursunuz. E, aynı zamanda çok fazla çay, kahve tüketmek de demir eksikliğine yol açabilir. Çünkü bu e, kafein ve teofilin dediğimiz maddeler demirin emilimini gene azaltan maddeler. Aynı şekilde soya sosu da demir eksikliğine yol açabilir. E, bunlara dikkat etmek faydalı olur diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum cevaplarınız için. Ee, bu haftalık RotaSağlık programımızı kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.